Sizlerle podcast'ten para kazanılır mı? Onu konuşuyoruz. Podcast yapıyorum dediğinizde herkesin ilk soracağı soru para getiriyor mu oluyor? Çünkü genellikle bir hobi olarak değil de bir meslek olarak yapılması destekleniyor. Ama pek tabii bir hobi olarak da yapılabilir. Ben uzun yıllar boyunca hatta bir hobi olarak devam ettirdim. Peki paraya nasıl dönüştürüyoruz? İşte o sorunun peşinden gidelim. Tabii ki de sihirli bir metodu yok. Herkesin çok aşina olduğu bir şekilde para kazanılıyor. Aynı YouTube videolarında olduğu şekilde. En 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 önemli konusu kesinlikle kitlenizi, dinleyicilerinizi sayısını arttırmak tabii ki de. İlk metodumuz markaların sponsorlu içerik girmesi sizin podcastlerinize. Ya girişe jingle olarak girebiliyorsunuz ya da bölüm içeriğine entegre edebiliyorsunuz. O markayla aranızdaki iletişime bağlı. Dinleyici desteği kullanan pek çok podcaster da var. Patreon'dan bir destek linki açıyorlar ve siz de oraya destek veriyorsunuz. Üçüncü madde hepinizin çok iyi bildiği ürün veya hizmet satışı sunabilirsiniz bir podcaster olarak. Örneğin bir podcast içeriğiniz vardır, bir drive dosyanız vardır ve onu satabilirsiniz. Dördüncüsü, bu Türkiye'de çok yaygın değil ama yapan arkadaşlar tabii ki de var. Canlı etkinlikler. Siz gidiyorsunuz oraya bir stand-up gösterisi gibi canlı podcast kaydediyorsunuz. Canlı dinleyiciler önünde gerçekten çok heyecanlı bir şey. Aman dikkat, bu işler oldukça sabır isteyen işler. Böyle hemen podcast açtım onuncu bölümde para kazanıyorum gibi kesinlikle bir garanti içermiyor. Amacımız düzenli içerik üretip bir topluluk oluşturmak. Kısacası podcast'ten para kazanılır mı? Kazanılır. Ama öncelikli olarak sen sevdiğin içeriği üret ve topluluğunu büyütmeye bak.